Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir konu işleyeceğiz. Neden bu telefonu aldım? Neden bu telefonu değiştirmek zorunda kaldım? Hep beraber bu konuyu işleyeceğiz. Umarım faydalı ve etkili bir video olur bizim için ve sizin için. Şimdi bu benim eski telefonum arkadaşlar. Samsung bu şekilde J yedi diye geçiyor. Takriben iki bin on dört iki bin on beş döneminde almıştım. iki bin on altı, yani beş altı yıllık bir kullandım bunu, telefonu. Çok güzeldi, çok verimliydi, çok da memnundum. Ama son birkaç aydır böyle sıkıntı vermeye başladı. Birden bakıyorsun telefon kendi kendine kapandı. Açıyorum, bakıyorum, halbuki kapanmamış. Artık bataryadan mı veyahut da nedendi bir türlü anlayamadım. O zaman yaklaşık bin liraya almıştım ben bu telefonu. Hiçbir sorun yaşamadım. Ta ki bozulduğu güne kadar hiçbir şekilde başka bir sorun vermedi. Burada bu telefonun özelliği bataryası sökülüyor, değişilebiliyor. İki tane hat yeri var. Bir tane hafıza kartı atabiliyorsunuz. otuz iki gigabayt atmıştım. Bununla YouTube videolarını bununla çekiyordum arkadaşlar. Tamamen dört sene beş sene boyunca bunlarla çekiyordum. Telefon çok güzeldi, işimizi gördü. Bir anda böyle gitti. Biraz uğraştım. Telefoncuya götürdüm. Ee, baktılar, dediler yapacak bir şey yok. Artık bu ömrünü doldurmuş. Biz de emekliye ayırmak zorunda kaldık. Format attım, sıfırladım. Fabrika ayarları hiçbir şekilde hiçbir işe yaramadı. Ama telefon görünürde hiçbir şey yokmuş gibi duruyor. Yani psikolojik hasta gibi bir şey. Bunu bu tarafa bırakıyoruz. Eski telefonumuzu elveda dedik. Geldik yeni bir telefon alalım. Ne alalım ne alalım diye bir türlü e, şey yapamadık. Karar veremedik. Bu telefonu kullanan arkadaşlarla iletişime geçtim. Tanıdıklarımızla. Nasıldı? Dediler memnunuz falan filan, bir sıkıntı yok. Garantili olmayanı aldık arkadaşlar. iki bin lira falan tuttu. Yani bir üç dört ay önce aldım ama hiç memnun değilim. Kesinlikle memnun değilim. Sıkıntılı bir telefon. Şuradan yüz tanıma özelliği var. Açtım böyle. Buradan e, Mi hesabı diye bir şey var arkadaşlar. Bunda Google gibi bir şey. Çok sıkıntılı. Garip garip senkronizasyon, senkronizasyon öyle bir şey yapıyor. Ne yapıyor?
Senkronizasyon.
Senk Senkronizasyon diye bir şey yapıyor. Garip garip şeyler yapıyor. Rehberler bir türlü alışamadım. Ayarları değişik. Bataryası çıkmıyor arkadaşlar kesinlikle. Bataryayı söküp takamıyorsunuz. Şuradan şöyle göstereyim ben size.
Kapıdır. Şuradan e, şeyiniz böyle bir iğne sokuyorsunuz buraya. Şeyi çıkarıyorsunuz. Hafıza kartını da takamadım. Herhalde en son ben çöpe atacağım bunu, kıracağım atacağım. Bilgisayara takıyorum mesela, video çekiyorum, fotoğraf çekiyorum. Bilgisayara atmam lazım. Hızlı bir dönüş yapmam lazım. Telefon e, şey yapmıyor, ön izleme yapmıyor. E, bilgisayara aktaramıyor. Böyle garip garip şeyler. Her bilgisayarda çalışmıyor. Linkler çalışmıyor. Mesela mesajda bir link geldi size. O link çalışmıyor. Tıklıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Girmiyor linke. Mesela bir mesajda bir telefon numarası var. E, tıklıyorsunuz arama yapmak için. Mesela bu telefonda var da hiçbir sıkıntı yoktu. Tamamen alışmıştım. Bunda bir türlü olmuyor. E, tek tek oradan bakıp bir daha girmeniz lazım. Böyle saçma sapan şeyler yani. Aldığıma bin pişmanım. Keşke almayaydım. Aslında e, aklımda yine Samsung vardı. Samsung alacaktım. Ama nedense herkes bunu geçti. Xiaomi, Xiaomi, Huawei falan derken biz de bir modaya uyalım dedik ama her moda işe yaramıyormuş demek ki. Onu öğrendik yani. Ama bu Samsung'a geçişte de ben Nokia kullanıyordum daha önce. O zaman Nokia popülerdi. Nokia'dan Samsung'a geçişte böyle biraz şey olmuştu, hani bir değişik bir şeye geçince sıkıntı olmuştu ama alıştım, hiçbir sorun yaşamadım. yüzde yüz memnunum. Hatta bunu tavsiye etmiştim. Bir sürü arkadaşım bundan almıştı yani. Bizim evde mesela bundan iki tane vardı. Birisi halen çalışıyor. Diğeri de işte psikolojik olarak yoruldu demek ki. Kendini emekliye ayırdı. <laughs> Ama bundan kesinlikle memnun değilim arkadaşlar. Bu telefonu alan Xiaomi Note sekizdir. Pro diye geçiyor. yüz yirmi sekiz gigabayt. Tamamen saçma salak bir şey yani ya. Yeminle saçma salak bir şey. Yani şu an imkanım olsa bu telefonu kırar çöpe atar yenisini alırım. Öyle bir durumdayım yani. Tabi garantili olmadığı için şey de yapamıyoruz. Garantili alanlarda da aynı sıkıntı var. Yani bende değil sadece. Herkes aynı sorunu yaşıyor. Mesela bu batarya bozuldu, şişti. Bunu nasıl değiştireceksin? Mecbur telefonu değiştirmen lazım. Veyahut da e, işçilik maliyeti yüksek oluyor. Bunda sadece batarya alıyorsunuz, kendiniz değiştiriyorsunuz. Herhangi bir işçilik maliyeti ödemiyorsunuz. Bundaki bataryada işçilik maliyeti ödemeniz lazım. E, sonuçta sıkıntılı yani, bu garip bir şey. Ben beğenmedim arkadaşlar. Siz de yorum kısmında telefonunuzu
O zaman ben bu telefonu alayım, sen sevmedin zaten.
Siz de yorum kısmında bir telefonu neden değiştirme ihtiyacı duydunuz? Eski telefonunuzu neden değiştirdiniz? Yeni telefonunuzu neden aldınız? Eski telefonunuzun özellikleri, memnuniyetiniz, yeni telefonun özellikleri ve memnuniyetiniz hakkında böyle bir bilgi paylaşırsanız bizlerle mutlu oluruz. Yorum kısmında bekliyoruz arkadaşlar.
En azından telefon alan, telefon sektörü çok büyük bir sektör arkadaşlar. Şu anda e, bence otomotiv sektöründen daha büyük bir sektör. Yani şirketlerin otomobilden kazandıkları daha az bence telefondan. Ya teknoloji telefon olmuş artık. Yani bunu alırken e, iyi düşünmek lazım. Her popüler markayı almak doğru mu? Bence değil. Yani aldığımızda pişman olduk. Artık yapacak bir şey de yok. Yani böyle bir kap kaldı elimizde. <laughs> Umarım bu da yeni alacağımız telefona uyar. Ama aklımda Samsung var arkadaşlar. İlk fırsatta bir tane Samsung telefon almayı düşünüyorum. Artık bunu da bir bağış kurumuna veririz ya da <laughs> gerçi ta- talipliler var ama <laughs> bakalım.
Ya da bana verirsin.
Ama en kısa zamanda değiştirmeyi düşünüyorum. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.